Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Şu anda odamdan sesleniyorum sizlere. Bugün sizlere bir köy hayatı nasıl Danimarka'da onu göstermek istiyorum. Bizim yaşadığımız yer şu anda şehirden birazcık uzak. Danimarka'nın bence köy hayatını çok iyi yansıtıyor. Bu yüzden sizlere göstermek istedim. Sizlere etrafı göstereceğim. Merak etmeyin, her şeyi anlatacağım. Bu köyde neler yapıyor onlardan bahsedeceğim. Ama video geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atarsanız da çok mutlu oluruz. Instagram hesabımız da var. Ona da bakarsanız çok mutlu olurum. Şimdi şu an kış ayında olduğumuz için çok fazla böyle dışarıda insan göremeyeceğiz. Hoş, Danimarka çok görmüyoruz zaten ama yine de tabii ki köy olsa bile dışarıda insanlar oluyor. Ben şimdi size penceremin önünü göstermek istiyorum. Dışarıda da biraz yağmur var. Hemen çıkmayacağım. Görüyorsunuz bir ev var burada. Bu evin tam karşısında. Evin içinde bir park var, trambolin var. İnsanlar görüyorsunuz karşıda mesela kendi bitkilerini, kendi meyve sebzelerini yetiştiriyorlar. Şöyle bir şey var. Önceden de ben de e, anneannemin evinde bir şeyler yetiştiriyordum yani. Biz yetiştiriyorduk, bakıyorduk bahçeye ama artık çok zor. Çünkü anneannem çok yaşlandı. O yüzden şu anda bizim bahçemizde çok bir şey yok. Zaten bizim bahçeyi de göstereceğim sizlere, merak etmeyin. Ama görüyorsunuz bir Danimarka, İskandinav yaşamında dışarıda şöyle trambolinler oluyor. Evler bayağı büyük oluyor. Şurada mesela görüyorsunuz bahçeyle alakalı bir sürü ekipman var. Dışarıda daha fazlasını göreceğiz ama şu an çok yağmur yağıyor. Birazcık bekleyeyim. Şöyle de görebilirsiniz yağmurun yağışını. Çok fazla ıslanmak da istemiyorum. Birazcık o zaman ben hazırlanayım. Dışarıda hep birlikte görüşürüz. Evet arkadaşlar, yağmur dinmedi. Yağmur dinmediği için benim de sabrım bitti. Ve dedim ki ne olacaksa olsun. Ben size videoyu çekeyim ve etrafı göstereyim. Anneannemin de deyişiyle kötü hava yoktur, kötü kıyafet vardır diyerekten görüyorsunuz takımla her şey tamam, botlar falan. Şimdi bu köyü birazcık gezelim. Taşı başımda aldı şimdiden. Bu köy oldukça sessiz ve sakin ve buranın yaşayanları tamamen yaşlı. Yani çoğunluğu yaşlı daha doğrusu. Benim mesela şu anda bulunduğum kısım yaşlılardan oluşuyor. E, nereden biliyorum? Evin içinde sürekli gezen insanlar var ve yaşlılar. Pencerelerde biliyorsunuz ki şey yok, perde yok. Aklıma geldi şimdi, perde yok. Şimdi böyle o zaman etrafı sizlere göstermeye başlayayım. Bu arada Halloween de başladı burada. Bundan dolayı çok fazla dekorasyon da göreceğimizi düşünüyorum. Peki bu köyde insanlar ne yapıyor? Şimdi görüyorsunuz mesela karşıda bir karavan var. Bu insanlar mesela parasını karavan almaya hani harcıyor. Emekli parasını var artık neyse. Ve sonra bununla gezintiye çıkıyor misal. Bu adamın aktivitesi bu. Evi her şeyi hazır zaten. Ya böyle yapıyor ya da mesela renove edenler oluyor. Evini yeniden inşa edenler oluyor belli bir yaşa geldikten sonra. Evine düzenlemeler yapıyor. Görüyorsunuz zaten karşıda.
Çok fazla opsiyon olmadığı için bu tarz şeyleri yapıyorlar. Mesela görüyorsunuz karşıda bahçesini tamamen yeniliyor mesela. Onun dışında bu köydeki aktivitelerden bir tanesi kiliseye de gitmek. Kiliseyi de sizlere göstereceğim. Bayağı ıslanıyorum. Umarım lense yansımıyordur. Sizlerin yani önünüzde bir şey yoktur. Burada ayrıca her ne kadar küçük bir yer olsa da böyle çöp kovalarını görüyorsunuz. ikiye, üçe, dörde ayrılıyor. Mesela yemek çöpü, poşet çöpü. Yani bir sürü opsiyon var. Ve bu çöpleri doğru atmanız gerekiyor. Köyümüzden ilerleyelim. Burada çok fazla ev var, bahçe var ve bahçe kültüründe çoğu insan meyve sebzesini yetiştiriyor. Şu an mesela bahçelerin içini göremiyoruz ama olur da görürsem anlatacağım size onu da. Bizim bahçede mesela biz çilek ekerdik ya da ne bileyim başka şeyler ekerdik. Ama dediğim gibi artık olmuyor. Çileklerimizi artık marketten alıyoruz. Evet, köy turumuza devam edecek olursak. Bazen çekiyorum, bazen çekemiyorum. Çünkü çok yağış oluyor. Duruyorum, bekliyorum. Ama bu video çıkacak. Benim fark ettiğim, bilmiyorum siz de fark ettiniz mi? Evler böyle çok film sahnesinden çıkmış gibi. Yani böyle hani mükemmel duruyor ya, böyle dışarıdan bakınca mükemmel duruyor sanki. Yani hep çok güzel gözüküyor. Herkesin böyle karavanı oluyor mesela dışarıda. Onları görüyorum. Bahçeleri çok güzel. İsterdim ki bu videoyu yazın çekeyim, insanlar olsun. Ama şu an böyle yazları genelde burada olmuyorum. Şu mesela başka bir bahçe. Şöyle devam edelim. Şurada lokal bir esnaf var. Onu da size göstereyim. Sağ tarafınızda çıkacak bir beyaz eşyacı var. Adam böyle beyaz eşya satıyor. Bildiğiniz esnaf. Yani Türk usulü esnaf. Burası artık suyun olduğu yer. Burada da mesela Halloween şeyleri var. Şöyle farkındaysanız her evde böyle, şimdi arka tarafları görmüyoruz ama böyle gözüken yerlerde böyle çocukları için yaptıkları, yani bakın şu koca bahçe bu eve ait. Bu evin kendi Luna Parkı var. Yani oyun alanı var. Luna Park değil de oyun alanı var. Burada mesela yaza doğru çok fazla insan böyle toplanıyor. Burada kano yapılıyor. Bu köyde en azından kano çok popüler, onu söyleyebilirim. Burada da sonrasında denize sıfır evler var. Çok güzel gözükmüyor güneş olmadığı için ama güneş olunca çok güzel. Şimdi bu köydeki insanlar nerede toplanıyor? Bu yaşlılar ne yapıyor? Şimdi onu inceleyelim. Burada emeklilerin teknesi var. Öyle bir yere geldik ki hani derler ya, ben kıyı şehirlerinden birine yerleşeceğim. Küçük bir ilçede yaşayacağım ve küçük böyle bir tane kayık alacağım, gezeceğim diyen hani emekliler var ya, burada da aynısından var. Şimdi arkamda gördüğünüz alet botları, yani artık e, kayıkları aşağıya indiriyor. Aşağıya böyle indirdikten sonra burada bir liman var. Bu, bu limanda şuradaki muhtemelen yaşayan amcalar, teyzeler, emekliler Burada botlarıyla yazın tura çıkıyor. Yani böyle bir havada zaten çıkacaklarını düşünmüyorum. Muhtemelen belli bir kira veriliyordur diye düşünüyorum. Karşıda gördüğünüz evlerde de takılıyor bu adamlar. Teyzeler, amcalar, yani kimse artık <laughs> e, takılmaca oluyor. Hani bu köyün aktivitesi de bu. Şimdi başka bir evde göstermek istiyorum sizlere. Mesela bu evler de çok güzel duruyor. Bu köyde otobüste geçiyor bu arada. Çok sık otobüs gidip gelmese de burada da geçiyor. Şimdi o evlerin yanına gidelim birazcık daha. Bu yürüdüğüm yolu da size göstereyim. Bayağı geniş geniş sokaklar. Kimse olmadığı için her şey benim. Ee, burada da hani dediğim gibi tekneler var. Burada bu köyün aktiviteleri yazıyor. Burada mesela hanımefendiyi görüyoruz. Yazıyor ki burada üç yüz elli krona böyle bir eğlence var. Müzik var. Böyle bir şeyden anlatıyor. Burada bir kadın var. Aynı zamanda önceden nasıl gözüktüğüyle alakalı da resimler var. Yani buranın aktivitesi çok fazla olmadığı için buraya herhalde asıyorlar, bakıyorlar. Şimdi bu gördüğünüz küçük evlerin içinde bu yaşlılar geliyorlar akşamları veya gündüzleri. Ya dışarıda oturuyorlar hava güzelse, ben birkaç kez görmüştüm çünkü. Ya da hava bunun gibi kötüyse böyle kulübelerin içinde oturup birlikte vakit geçiriyorlar. Şimdi bakalım insan var mı hiç içeride? Yok, içeriği de gösteremiyorum. Ee, hani camlardan dolayı. Bu şekilde oturuyorlar. Böyle küçük küçük evler var. Artık bunların bir sahibi mi var onu da bilmiyorum ama bu toplanma odası diye düşünüyorum. Çünkü içinde hiç böyle bir eşya yok. Sadece hani oturak falan var. Bu tarz evler İskandinavya'da çok popüler, çok meşhur. Dışarı aktiviteleri de barbekülerde yapılıyor. Şimdi hava biraz <laughs> dediğim gibi kötü olduğu için ben size atları gösterecektim. Birazcık daha hani bu e, köy hayatını göstermek istedim ama muhtemelen atlar da inekler de bugün dışarıda değil hava kötü olduğu için. Ama başka bir şey göstereceğim. Burada başka tarz evler de var. Birazcık daha köyün içine gireceğim. Daha büyük bahçeli evler göreceğiz. Şimdi şöyle bir yerdeyim ben. Burada görüyorsunuz evler var, böyle küçük küçük evler var ve bunlar burada tarım yapıyorlar. Yani kendilerine yetecek kadar şu e, beyazlı evi görüyorsunuz. O beyazlı evin içinde kendi istediklerini yetiştiriyorlar. Yani ne istiyorlarsa, ne uygunsa onu yetiştiriyorlar. Dediğim gibi trambolin de var mesela karşıda. Çok fazla insan trambolin alıyor evine. Trambolin almak Danimarka'da çok popüler. Böyle görüyorsunuz küçük evde farming yapıyorlar. Burada hayvanlar oluyor bazen, bazen olmuyor. Tamamen değişiyor dediğim gibi. Burası böyle uzunca bir yürüyüş alanı. Kendinizle böyle baş başa kalıp derin düşüncelere girebileceğiniz bir alan. Böyle sessiz tenha bir yerde olunca insanın düşünmeye çok vakti oluyor. <laughs> O, o konuda ben eminim.
Birazcık o kilisenin etrafını göstereyim diyorum. Pazar günü çünkü en büyük aktivite. En azından, ay inek yalamış gibi. En azından daha fazla aktivite oluyor pazar günleri kilisede. Tabii bugün bir pazar olmadığı için insan olmayabilir ama yine de gidelim diyorum. Mesela büyük bir alan var. Gezdiriyorlar köpeklerini büyük alanlarda, yani geniş alanlarda. Evet, şimdi bahsettiğim o büyük alanlar burası. Karşıda da görüyorsunuz hayvanlarını salmışlar. Böyle büyük evlere sahipler. Sonra artık evlerinin önünde de böyle hayvancılık yapıyorlar. Aklınızda canlansın diye söylüyorum. Çok da büyük bir yer değil. Ya Odense merkezi biraz uzak. Bu arada bu Odense'de bir köy, söylemedim herhalde başta. Böyle hayvanlarını salıyorlar. Çok geniş alan var çünkü. Karşı tarafta da gezilecek yerler var. Hani orman içinde. Karşı tarafta denizi görebilecek şekilde. Hani gezmelik yerler var. Oraya tabii gitmesi önceden çok kolaydı. Şimdi nedenini oraya gidince anlatacağım. Şimdi o dediğim şeye geldik. Böyle bir tane alet var. Tamam mı? Bu aletle önceki zamanlarda ulaşım böyle çok kolay olmadığı için böyle bir alete bir kaptanla birlikte biniyordun. Bu kaptanla birlikte binip hop yavaş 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 karşı bölgeye doğru geçiyordun. Liman var zaten. Yani küçük bir <laughs> liman var zaten orada. Böyle hani karşı, hani dedim ya orada gezmelik bir şeyler var diye. Gezmelik bir şey olduğu için karşıya insanlar bu şekilde geçerlermiş. Ulaşım o zamanlar çok kolay değildi. Size aslında başka bir tane aktivite daha anlatmak istiyorum. Kendi yaptığım bir aktivite küçükken. Muhtemelen başka Danimarkalılar da yapıyordur. Annem de çünkü kendi zamanında yapmış. Bu tarz yerlere gelip elimizde böyle bir tane nasıl denir? Sepet, yani sepet de değil de balık tutmalık bir şey. Onu, onun içinde deniz anaları var. Bu buranın altında, yani de suyun altında deniz anaları var. Deniz analarını yakalardık. Böyle yapısını incelerdik. Sonra tabii ki geri bırakırdık. Ee, böyle suya doğru yanaştırıp bakardık. Ee, o yüzden deniz anası yakalamak mı artık, görmek mi denir? Ee, onu öyle bir aktivite yapardık. Eminim ki buradaki Danimarkalılar da yapıyordur yani. Çok keyifli bir aktivite. Ailecek yapılabilecek bir aktivite. Bazıları da balık tutuyor. Tamamen hani değişiyor ne yapmak istediğine. Ama ben deniz analarına <laughs> fazla meraklıydım. Hatta bir kez elimi de yakmıştım. Onu da çok net hatırlıyorum. Daha yine evlerin oraya doğru gidelim. Hayret, insan görüyorum. Gözlerime inanamıyorum. Mesela şu anda başka bir ev. Yani buradaki yaşayan kişinin solda görüyorsunuz bir garajı var. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama birkaç yerde garajı var. Ve bu garajda yani dediğim gibi bahçe aletleri duruyor. Ve sonrasında karavanı duruyor. Tipik hani çoğu Danimarkalı'da olup sonrasında da botunu buraya koyuyor. Arka taraflar böyle kapalı. Acaba orada Bir şeyler mi hani e, ekilip biçiliyor hani ticari anlamda, onu tam bilmiyorum, göremiyorum. Şöyle bir alan var karşıda. Aynı zamanda bazıları çocukları için her ne kadar büyük bir ev olsa da böyle küçük bir ev yapıyorlar. Çocuk öyle takılıyor orada <laughs> arkadaşlarıyla birlikte. Küçük çocukları için. Böyle küçük bir park da var. Şimdi oraya doğru da gidiyoruz. Yani ben arkadaşlar <laughs> hangi şehre gidersem gideyim bakın böyle boş. Yani en tenha yerleri buluyorum, bana denk geliyor. E, tabii küçük yerleri gösterdiğim için çoğunlukla böyle, yoksa Danimarka'nın her yeri de böyle değil tabii ki. Onları da not edelim. Her gözüktüğü gibi değil. Ben böyle bir video tarzı çekmek için burayı tercih ettim şu anlık. Sağ tarafta bir park var. O parkta da çocuklar oynayabiliyor. Ha, bildiğiniz belediyenin yaptığı bir park. Şu şekilde bir park. Devam ettiğimizde yani yeşil alan bayağı fazla. Ben şimdi böyle çekerken fark ediyorum. Hani her gün görünce insanın gözü böyle alışır ya. Yine bir trambolin görüyoruz. Karşıda herkes de fix trambolin. Ondan sonra başka tarz aktiviteler, basketbol. Yani köydesin zaten, yapacak çok bir şeyin olmadığı için en azından hani evini şenlendiriyorsun. Yani tipik herkeste görülen İskandinav tarzı evler. Siz bu evler hakkında neler düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi bilmiyorum. Bence yapı olarak çok güzel, çok hoş. Bakınca kartpostal gibi. Bunca modern ev gördük. Geleneksel Danimarka evi deyince aklımıza karşımızdaki geleneksel ev geliyor. Bu tipik Danimarka geleneksel evi. Kilisenin yanına gidiyoruz şimdi. Kilisenin yanında da bir mezarlık var. Mezarlığı da göstermek istiyorum size. Çünkü Danimarka'daki mezarlıklar bayağı şık gözüküyor. Şık diye, diyebilir miyiz bilmiyorum ama farklı gözüküyor en azından Türkiye'dekilerden. Ee, yani farklı olduğu için sizlere hani göstereyim. Benim dedem de zaten e, burada yatıyor. Onu da ziyarete gelmiş gibi olayım. Solda karşınızda göreceğiniz yer kilise. Pazar günleri gelip burada ibadet ediyorlar. Bisikletler burada da var çoğunlukla, görüyorsunuz. Şimdi birazcık mezarlığın içine girelim. Kilise yani bildiğiniz normal kilise. Kapısı da açık zaten. Burada mesela aktivite varsa aktivite yazıyor. Mesela Frokostklubben, yemek yeme. Bu tarz hani aktiviteler dışarı asılıyor. Şimdi içeri doğru giriyoruz. Sonra artık yavaş yavaş benim anneannemin bahçesini göstereyim. Böyle içeri giriliyor. Mezarlıklarda bazıları yerde, bazıları üstte, ne demek istediğimi şimdi anlayacaksınız. Hepsi aynı stil değil. Gelip burada bakımını yapıyorsunuz.
Şöyle temizlemek için, hani su tutmak için şeyler var. Mezarlıkları hani böyle çok detaylı göstermek istemiyorum. Ee, ama bu şekilde hani yeşilliklerin içinde mezarlıklar var. Dediğim gibi hani bazıları böyle yukarı bir taş iken, yani böyle yukarıdan, bazıları mesela şu şekilde hani aşağıya, yani değişiyor. Taşa para veriyorsun bu şekilde. Böyle hani bir de ailecek gömülüyorsun anladığım kadarıyla. Baba yazıyor mesela bu şekilde. Buradan artık çıkalım. Bunu sadece hani göstermek istedim. Şimdi eve doğru gidelim. Bu köy artık bitti yani, çok fazla da bir şey yok zaten. Kiliseyi de göstermiş oldum. Şöyle bahçeli evler görüyorum veya dekorlu. Çok hoş gözüküyor ya. Çok güzel gözüküyor. Bir de arkada da böyle o beyaz evden yapmışlar. Benim de dediğim gibi. O arka bahçeye dahil olduğu için tam gösteremiyorum. Şimdi dediğim gibi, wow, bakın bu bahçe de çok güzelmiş. Onu da göstereyim sizlere. Çocuklar için yapılan o küçük ev ve küçük ev ve koca bir bahçe. Bu yani tipik bir İskandinav evi tarzı oluyor. Sonunda yağmur dindi. Şu karşı taraf bir anaokulu. Bu arada sanırım bir tane traktör geliyor. Yani daha köyün içinde, köy <laughs> hayatının içinde olamazdım. Adam geçsin ondan sonra anlatayım. Ya bildiğiniz traktör yani. Çok, yani Türkiye'dekinden çok bir farkı yok. Burada küçük bir anaokulu var. Sonuçta burada yaşayan insanlar her ne kadar çoğunluğu yaşlı olsa da anaokuluna giden çocuklar da var. Şimdi ben bizim garajı göstereceğim. Evin önüne geldik zaten. Bizim garajın içinde bildiğiniz tonlarca bahçe ürünü var. Kilidini bulamadım. Aslında içini gösterecektim ama dışarıdan sizlere göstermek istiyorum. Aslında içerisi çok karışık, çok eski. Senelerdir belki orası açılmıyor garaj. Oradaki normalde bizim bahçede dediğimiz gibi hani bizde çilekler, çiçekler vardı, ekilirdi. Ama tabii sonradan çok fazla olmamaya başladı. O çatı kısmındaki o şey görünce bilin ki o geleneksel Danimarka tipi evi. Bizim de diğer insanlar gibi küçük bir garajımız var. Anten yukarıda. Zaten geldik eve. Bir tane de otobüs geçiyor. <laughs> O otobüse hep okula gidiyorum. Şöyle küçük bir garaj. Dediğim gibi bahçe şeyleri var. Böyle garajımın arkasına geçeyim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadarıyla bu köyü size anlatmaya çalıştım. Ki insanlar hayatlarını nasıl geçiriyor anlatayım dedim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğene tıklamayı unutmayın. Instagram kanalımızı takip ederseniz çok mutlu oluruz. Abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olur Enes ve ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we